Şuradaki şu kapıdan şöyle cumburlok içeri doğru gireceğiz. Birileri geldi. Oynadım hemen. Hemen oynadım. Buradayım, burada burada. Ses de mi kasmıyorum birader şimdi? Şuradan her yerden bir sesler geliyor. Oo, D B S, M B S. Buradan hemen aşağıya oynayacağım. Sonra yukarı oynayacağız. Orada mı? Değil. Oo, sağda. Sağda. Buradasın. Şu bombayı yakaladın. Üf. Fırsat bile vermedim ha. Dur dur dur, vurmayın birbirinizi ya. Vurmayın. Ben kill almam lazım. Vurma birbirini. Burada da biri var. Sağda da var. Bunu vuracağım önce. Burada. Sakin ol. Şşş. Sakin sakin sakin. Sakin. O da oradan birini bombayla patlattı. Teke tek kaldık. Teke tek kaldık modda. Nerede? Bilmiyorsun değil mi? Ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Hemen şunu açacağım. Aç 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 aç. Pusuyor muhtemelen. Şimdi onun yerini de ifşalayacağız. Yukarı çıkıyor. Yukarıda. Buradasın. Hop güm. <laughs> Erken olan kazanır. O da çekti bomba ama benimki daha haşindi. Arkadaşlar modu temizledik. dört kilimiz var. seksen dört kişi var. Hızlı bir şekilde rush'a çıkacağız. Aha, burada birileri var. Adamı gördüm. Adamı gördüm. Var olmaz mı ya? Atla. Sakin ol. Sakin. Nasıl böyle bir hata yaptın kardeşim? Duydun mu beni, atla dedim de atladın. Aha. Sağdan biri sıkıyor. Gördüm içeride. Şu duvarın arkasında. Gel buraya. Buralar temiz. Adam var.
Şşt. Abi bak beni gördün mü direkt ülke değiş. Map değiş. Git Miramar'a. Orada takıl. Şu önümüzdeki evlere de bakacağız. Aha orada gördün mü? Ekrandaki sinek değilmiş, görmüşüm. Sen hasarı yedin ki. Sen hasarı yedin ki. Burada da yok. Var. Var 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 var. Gel buraya. Ne Demirtaş la bu? Bir şey Demirtaş diyor ama. Ben rakiplerimin lootuna bakmam. Loot'u güzel olsaydı bana ölmezdi zaten. Hadi lan oradan der gibisiniz ama. Aha. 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 Vallahi bastım. Selamun aleyküm. Biri daha geldi. Şu bombayı yakala. Uf. Onu aldım. Onu aldım. Zıplıyor mu? Zıplıyor. Zıplıyor. <laughs> Kaçıyor. <laughs> Hadi hadi vurmayacağım ha. İstesem vururum şu an. Kaçtı. Topuk. Arazi. Oyun içinde sevdalılarımız da var. Yapacak bir şey yok. Şimdi yönümüze bak ama bak beni çağırıyorsun. Beni çağırıyorsun, ben çıldırıyorum. Sen kaşınıyorsun ha. Ama sen kaşınıyorsun bak. Sen kaşınıyorsun ama ha. Hay senin pompalına ne diyeyim he. Çok hatalı oynadım. Lootuma gideceğim. Gitmiş. Lootumu almamış. Almamış. Nereye saklandınız? Nereye saklandınız? Aha.
Burada adam var. Orada da adam var. Sen var ya nane yedin oğlum. Sen var ya sen bittin oğlum. Sen bittin. Oo. Çok zor durumdayım. Uf. Uf. Bu vuruşa var ya. yüz bin like gelir. Ya arkadaki salmadı ki ya. Arkadaşlar şöyle etrafıma baktım. Uf, adam kaynıyor. Buradan girmem lazım. Adam dolu. Orada kimse yok. Orada da kimse yok. Sakin oynayacağız. Önüme iner mi? Kimseyi görmedim. Önümde. Hadi canım. Sıkıntı yok. Halledeceğiz, halledeceğiz. Her şeyin telafisi var. Biri inse de vursam M yirmi dördü kafasına kafasına böyle. Kötü başlamış olabiliriz. Her şeyin telafisi var. Halledecek. Maç sonunda güzel bir... Aha. Adam var. Adam iniyor. Adam garaja iniyor. Adam garaja indi. Ben de rushladım. Selamun aleyküm. Yat. Yat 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 yat. Arkadaşlar kimse yok. Kimseyi bulamıyoruz. Nedendir bilinmez. Adam.
Ne hayırdır? Hayırdır? He, hayırdır birader. P doksan, M doksan çekiyorum, bir şeyler yapıyorum bize. Orada da adam var. İndi. Skull'un oradan indi. Kapıdan içeri girdi. Ben de gireceğim. İki kişi var. Birini aldım. Biri üstümde. Uf. Uf. İyi vurdu ama. Hiç sıkıntı değil. Gerçi taktik söylemeye gerek kalmadı ki. Şu an iş bileğe döndü. <laughs> Bilekle çözüyoruz şu an işi. Aslında canlanma kartı da olmadan nasıl oyun oynanır ben size bunu çok güzel bir şekilde gösteriyorum. Bir tane de buggy geliyor bize doğru. Üstümüze mi dolanacak? M G var. M G'yi alırım. M G'yi alırım. Biraz mermi bıraktım. Hemen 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 bu rakibin üstüne oynayacağım. Muhtemelen buggy'li olan. Gördüm onu. Canı hiç yok. Canı hiç yok. Hızlıca oynadım. Çok iyi oynadık. Bir sağdan vurduk, bir soldan vurduk. Oo, A V M. Hiç zorlanmadan güzel bir şekilde hallettik. Oo, güzel. Beleşkil. Beleşkillerin hastasıyız. altı kill skoruna da ulaştık. Bu arada hiç canlanma kartı almadık. Canı yok. Canı yok. Kaçmaması lazımdı onun normalde. Bir S bir body vurdum. Gidiyor. Tam karşımda. Nereye kaçacaksın? Ben asla bırakmam. Ben var ya bir adama böyle kitlendim mi bırakmam. Şu an sesini alamıyorum. Tahmini yol izleyeceğim. Moda gitmiş. Buldum seni. Bak bana.
Pengueni raşlatıyor. Povneni raşlatıyor. Bak bakayım oradan bana. Bak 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 bak. Bak bana. Biri de oraya geldi. Oradasın. Gel bakayım. İki kişiyiz burada. Diğeri benden haberi yok. Yoksa var mı? Bana mı yöneldi? Buradasın. Sen bu bombayı yakala. Gel buraya. Gel gel. Yat aşağı. Yat. Acımayız. İki çakal bir araya gelmiş. Bir aslanı nasıl deviririz diye uğraşıyorlar. Hayırdır oğlum? He? Alana doğru geçeceğim tekrar ama bir sukul tarafına bir gidelim. Buralarda adam oluyor çünkü. Burada bir kilmil olmuş. Sen ne yapıyorsun birader? He? Sen burada ne yapıyorsun? Bu birine pusulanıyor. Ama kime pusulanıyordu? Ondan önce şu arkadaki botlara bir gideyim. Güzel. on kill skorumuz oldu. Bir tane de burada var. Bunun da killini aldım. Bir dakika. Orada adam yok. yirmi üç kişi kaldı. İyi de killimiz var. Aha bir tane de burada var. O gerçek adam ama. Yok amina. Ulan bir an öldüm sandım ha. Adamın önüne düşünce aslında amaçladığım o değildi. Vurmayın lan birbirinizi. Karşıda da adam var. Direkt ona oynayacağım. Burada evde.
Biri de karşı evde. İki kişi var. Bunu aldım. Biri de karşıda. Çatıda herhalde. Bir dakika sakiniz. Bomba atıyor. Yemezler birader. Diğer evin çatısında. Tak bir karşıda gördüm. Bekle birader. Bekle. Bekle. Yavaş gel. Yavaş gel. Oynadım. Şu bombayı yakalarsam var ya çok efsane olur abi. Güm. Oo, şekilsin ya. Aşağı düştü. Nereye? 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 He, nereye? Sen de yat. Başka var mı? Başka? Başka yok. Arabada kimse yok. Bu evler de boş. Sağ boş. Sol boş. Karşıda biri var. Nasıl değmez? Arkada da biri var. O da burada. Ölüyordum az daha. İnşallah sağdan görmez. Oo, arkamdaki adamı da vurdu. Sen bir daha yapsan o atışını. Yap bir daha. Yap yap. Yap yap.
Haydi. Sakin. Yavaş. Sakin ol. Biri de bu tarafta bir yerde. Alanda muhtemelen. Ha, şu Uaz'ın olduğu yerde galiba. Yukarı çıktı, yattı gördüm. Kardeşim. Sen, sen orada. Las kızı. Güzel bir win aldık. Elimize kolumuza sağlık. Mis gibi, çiçek gibi. O bana K N T attı bu arada muhtemelen. yirmi kill win. Arkadaşlar beğenip abone olup like atmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Hemen aldığımız puana bakıyoruz. Artı kaç vermiş? elli dört, çok güzel verdi. Taç bir kademesine de ulaştık.